Jandarma ve polis arıyor. Karaya çıktıklarını biliyoruz. Yavuz'la Bora hala peşlerinde. Bahar elinde. Bahar'ı almadan gelmeyin.
Emredersiniz komutanım.
Yavuz'a da dikkat edin. Bir delilik yapmasın.
Emredersiniz komutanım.
Yürü.
Ya bak. Bırak beni. Bırak beni. Sen kaç kurtar kendini hadi.
Yavuz peşimizde. Seni bırakmaz.
Yavuz beni asla bırakmaz.
Hı hı. O yüzden inat etme de yürü.
Bahar!
Dur. Sesini çıkartma sakın. Alo.
Etrafı çeviriyorlar. Saklanacak bir yer bulabilir misin?
Peşimde adamlar var.
Yapacak bir şey yok. Helikopter bile tepede seni arıyor. Birazdan kim var kim yok bütün şehri çevirmiş olurlar. Sadece biraz daha saklan. Gelip seni alacağız.
Tamam. İdare edebileceğim bir yer buldum galiba. Acele edin.
Tamam, bizden haber bekle.
Yürü.
Bahar! Duyuyor musun beni?
Yürü. Canın acıyor mu?
Geberip gittiğini görünce rahatlarım.
Susacak mısın yoksa o çeneni kapatayım mı?
Böyle iyi.
Yavuz! Dikkat et!
Gebertirim.
Ah, ah.
Rahat dur dedim sana, anladın mı?
Derman teslim ol! Bu iş bitti! Artık yolun sonundasın. Gemiyi patlatamadın. Diğer planın da tutmadı. Artık teslim ol. Bahar'ı da bırak.
Allah kahretsin.
Ne oldu? Kurşunun mu bitti?
Kapa çeneni. Buradan ancak cesedim çıkar komutan.
Benim işime gelir.
Ama bilmen gereken bir şey var. İki ceset çıkar buradan. Yani karını da yanımda götürürüm, anladın mı?
Bahar iyi misin?
İyi. Ama eline ufak bir delik açtım.
Yavuz! İyiyim.
Tamam sabret, az kaldı.
Alo.
Bir kilometre ilerideyiz.
İmkansız. Buradan çıkamam.
Biz oraya gelemiyoruz. Polis yolları kesmiş. Başka bir yolunu bulup gelip seni alacağız. Sen merak etme.
Peşimde biri var. Kıstırdı beni, anlamıyor musun? Çıkamam diyorum.
Kurtul. Hemen kurtul ondan. Yoksa bir daha buradan çıkamazsın.
Kurtulamam. Anlamıyor musun? Kurtulamam. Yavuz beni dinle. Bahar'ı bırakacağım. Sen de gitmeme izin vereceksin. Anlaştık mı?
Bir de özel uçak ayarlayayım istiyorsan. Derman bırak onu.
Yavuz!
Tamam sabret, az kaldı.
Gitmeme izin vermeyecek misin?
Elbette hayır.
Tamam. Tamam bak şöyle yapacağız. Bahar'ı bırakacağım. Ateş etme, tamam mı? Teslim olacağım. Yolun sonu anladım.
Kalk ayağa. Sakin.
Bahar, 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 Bahar dayan. Bahar dayan, Bahar. Bahar dayan. Bir tanem dayan.
Yavuz! Yavuz ne oldu?
Dayan. Kaçıyor, kaçmasın! Düş peşine! Kaçtı, çabuk yakala! Bahar sık dişini. Bu sefer olmaz, seni kaybetmeyeceğim, tamam mı? Duyuyor musun beni Bahar? Bahar. Sen benimsin, benimlesin Bahar.
Bana pek öyle gelmiyor Yavuz. Sana şunu söylemiş miydim?
Neyi?
Ben bu sonları hiç sevmem.
Bahar dur.
Ben zorunda mıyım senin seçtiğin yoldan gitmeye? Hiç kimse bilemez ben ne yaşadım, neler içimde.
Bir dikkat et! Ne oluyor ya?
Sakın inme arabadan.
Yardım edin. Askerim ben, karım ölmek üzere, yardım edin. Hastaneye yetişmemiz lazım, yardım edin.
Ne oluyor ya?
Kapıyı aç çabuk, yaralı var, hastaneye gitmemiz lazım.
Bırak.
Nesi var?
Vuruldu.
Öldü mü?
Yaşıyor.
Hangi hastaneye gideceğiz? Ben burada hastane falan bilmiyorum.
Tamam tamam ben bakıyorum şimdi. Sür sen.
Dayan Bahar, dayan. Dayan, yetişeceğiz, dayan.
Tamam buldum. Buldum. Sekiz kilometre ötede Özel Çamlı Hastanesi var.
Abi on dakika oradayız inşallah.
Tamam, çabuk ol.
İleride yol çalışması var görünüyor.
Sür sen, sür, sür.
Yavuz. Hiçbir şey hissetmiyorum. Normal mi?
Tamam, korkma, korkma. Sakin ol. Yetişeceğiz.
Sen daha önce vurulmuştun.
Sen de vuruldun.
Ne zaman ben... Ben hatırlamıyorum.
Ben vurmuştum seni. Omzundan vurmuştum, hatırlıyor musun? Hani bir köy düğünü vardı. Hatırlıyor musun?
Sayılmaz. <clears throat> Sıyırmıştım.
Hadi acele et, geç kalacağız.
Abi sürüyorum.
Komutanım.
Yavuz nasılsın? Bahar nasıl?
Yaralı komutanım, iyi değil. Hastaneye yetiştirmeye çalışıyoruz. Yakınlarda bir hastane bulduk. Çamlı Hastanesi, gidiyoruz.
Tamam, biz de oradayız. Güler ablanızı getirdim. Gerekli hazırlıkların yapılmasını söyleyeceğim.
Tamam, geliyoruz biz de. Bahar. Az kaldı Bahar, yetişeceğiz. Sakin ol, yetişeceğiz, tamam mı?
Yavuz. Sakin ol. Ben çok iyiyim canım. Yanındayım. En azından beraberiz. Kollarındayım. Senin kollarında ölmek bile güzel.
Şimdi öyle şeyler söyleme Bahar. Şimdi sırası değil. Söyleme öyle şeyler, dur.
Ya yolu açın yolu. Yaralı var arabada.
Ya ne oluyor ya?
Yolu açın.
Ne oluyor ya? Hadi kan kaybediyor. Açar mısınız yolu?
Yol şu an kapalı. Biraz beklerseniz açılacak.
Ya kan kaybediyor.
Ya yaralı var diyorum, vurulmuş.
İçeride yaralı var. Kan kaybediyor. Açın şu yolu. İşin ciddiyetinin farkında mısınız?
Ya kardeşim vurulmuş diyorum ya. Yaralı var arabada.
Açar mısınız yolu?
Bakın beyefendi, yol kapalı şu an.
Bırak lan beyefendi. Benim karım ölüyor. Gel buraya gel. Bak. Bak ölüyor bak.
Açın yolu! Yolu hemen açın! Yaralı var!
Aç yolu. Aç. Bin arabaya.
Açın yolu!
Hadi kardeşim çabuk.
Kusura bakma.
Çabuk.
Yavuz. Komutanım.
Komutanım.
Sakin ol oğlum. Sakin ol.
Bak yine gidiyor komutanım. Gözümün önünde birini daha kaybediyorum.
Tamam Yavuz, tamam. Sakin ol.
Merve'yi yaktım. Bahar'ı da kaybediyorum. Allah benim belamı versin.
Konuşma oğlum böyle. Sakin ol oğlum. Sakin ol.
Merve'yi koruyamadım. Bahar'ı da koruyamadım. Ben nerede hata yaptım komutanım? Bilmiyorum.
Böyle yapma Yavuz abi lütfen ya. Belki buradan güle oynaya çıkacak şimdi Bahar.
Konuştu benimle Nazlı. Vedalaşır gibiydi. Pes etmiş gibiydi.
Tamam aslanım.
İki kurşun yedi. Gözümün önünde vurdu komutanım. Kaçmak için yaptı bunu. Peşine düşmeyeyim diye yaptı.
Kaçamaz hiçbir yere, sen merak etme. O elimizde.
Derisini yüzeceğim onun. Sana yemin ediyorum. Derisini yüzeceğim onun.
Yavuz. Yavuz sakin ol. Sakin ol aslan.